Konya Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinde gerçekleştirdiği sıcak asfalt çalışmalarıyla yol altyapısını güçlendirirken ulaşım konforunu da artırıyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şehir merkezinde trafik yoğunluğunu azaltmak için bir taraftan köprülü kavşaklar yaptıklarını, bir taraftan da ihtiyaç olan bölgelerde asfalt çalışması yaparak yol altyapısını daha güçlü hale getirdiklerini söyledi. Bu kapsamda üç caddede sıcak asfalt çalışması yaptıklarını kaydeden Başkan Altay, Kazakistan Caddesi'nin Çeçenistan Köprülü Kavşağı ile Aydoğdu Mahallesi arasındaki bağlantıda bir çalışma yaptık. Yine Taş Cami Uzun Harmanlar Caddesi ile Piri Esat Caddesi'nde sıcak asfalt çalışması gerçekleştirdik. Üç caddemizde gerçekleştirdiğimiz çalışmayla hem kaliteyi yükselttik hem de vatandaşlarımıza daha güvenli ve rahat bir ulaşım imkanı sağladık. Maliyeti on beş milyon liraya yaklaşan bu üç caddemizdeki sıcak asfalt çalışmamızın hayırlı olmasını diliyorum. otuz bir ilçemizde büyükşehir sorumluluğumuzdaki tüm bölgelerin yol standardını yükseltmek için çalışmalarımız kesintisiz şekilde devam ediyor ifadelerini kullandı.